Mutlu ol her gününde.
Vay.
Hayatın her yerinde. Mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde. Dilek tut hislerinde. Kabul olur doğum gününde. Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde. Mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde. Dilek tut hislerinde. Kabul olur doğum gününde.
Hesaplı. Evet evet görüyorum, ben de görüyorum.
Shit, she's too far.
Abi. Çok belliydi kıracağım. Çok.
Hayır, kötü bir yere gitmesin. Bazen oyun bug'ları çok tatlı olabiliyor.
Futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat. Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama ne yaparsınız bilim insanları grafiği sese dönüştürünce böyle bir şey ortaya çıkmış. İçinden gelip...
Of ya. Adam ne anlatıyor, biz neyi kovalıyoruz ya.
Abi az önce konuşurken telefonum kapandı ya.
Evet evet.
O yüzden arayayım dedim. on iki buçuk olur abi.
Tamam tamam. Size gelecek tamam.
Bugün ne yiyeceğiz abi?
Yiyeceğiz. Bugün pilav üstü baruthane yiyeceğiz.
Bugün pilav üstü baruthane mi yiyeceğiz?
Evet.
Bir daha söylesene abi, çok güzel slogan.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü Sivas kavurma yiyeceğiz.
Evet ama ben Sivas kavurma sipariş etmedim abi. Ben pilav üstü tavuk sipariş ettim. Onu da söyler misin?
Evet, pilav üstü tavuk da yeriz beyefendi tabii ki.
Bugün pilav üstü tavuk yiyeceğiz abi. Kolay gelsin abi.
Sağlıklı günler diliyorum beyefendi. Afiyet olsun.
İyi günler beyefendi abi, görüşürüz.
Adamlar var ya, gelecek evine dövecek şimdi. Bir kamyon adam gelecek şimdi eve.
Şöyle.
Çok, şu an çok
Bir müttefikim diğer bir müttefikim.
Ha, ha, seni helikoptere gönderdim. Fazla gönderdim.
Allah!
Bak nasıl? Bak hesaplanmış atış.
Sanatsaldı bu arada.
Eyvallah eyvallah canım benim. İşte bak böyle böyle. Bu adam nasıl yirmi milyon oldu oğlum? Hep eş dost akraba bunların sülale geniş.
Hayırlı yayınlar ama bir şey diyeceğim. Kazanırsam yaz bana.
Tamam yazacağım.
Ne çekilişi bu arada?
Cyberpunk yapacağım da isteyen istediğini alacak bilgisayarı kaldırmaya ama. iki yüz elli lira çekilişi gibi düşün.
iki yüz elli lira tamam.
Tamam.
Kazanırsam haberim olsun.
Tamam tamam yazıyorum. Tamamdır. Hadi.
İyi yayınlar, bay bay.
Öpüyorum, bay bay. Yazarım, nereye yazıyorum? Doymadı a**ına koyayım. Bitmiyor baba adamın şey. <laughs> Doymadı ya. Böyle bir şey olamaz. Kazanınızı hiç ses etmeyin, çaktırmayın.
Arabamı çağırayım da konsere gideyim sevgili arkadaşlar.
Need a push in the right direction? Data turns are free to use in all of Night City. Now available in the Badlands.
Satılık tampon.
Ne oldu ya?
Biz buradayız.
Ben daha güzel safe'teyim, hatta buradan içeri girerim. Hatta burada bir el bombası daha var. Bunu da atarım. Bug'lı. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Yemin ederim çıkmıyor. Abi neler yaşıyoruz? Hayır. Burası böyle bug'lı olmamalı ya. E nasıl yapacağız? Oyunu kazandım. Onunu avradını. Şansa bak.
Oh, stepson, help me. I'm stuck.
Oh, mommy, I'm come for you, yeah.
Konya'da yapılacak üç tane hobi söyler misin baba?
Etli ekmek yemek, Mevlana yemek,
iki,
iki tandır yemek.
<laughs> Yok mu hobi bu mu baba?
Başka hobileri yok ki.
Umtiti.
Lan!
Ya ne yapıyor kaleci? Allah'ım ya Rabbim ya.
Uf, arabaya bak. Dur dur dur. Onu alırım ben ya. Ne oldu?
We're gonna be rich. You and me.
Abi bu sahnede bug'a girme abi. Gözümden yaş akıyor bu gerize.
<laughs>
Ağlarken gülüyorum aynı anda, bu nasıl bir bak?
PlayStation baba her zamanki gibi her oyunda yaptığımız selamlar YouTube. Her oyunda yaptığımız gibi en zorun zorunda bu oyunu da bitirmek üzere hazırlanırken o ne lan dışarıda ne oluyor arkadaşlar? Oha! Oha! En zorda başlıyoruz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kuşmuş lan. Vallahi çıldırdım.
Markaların bir tanesi demiyor mu yazık bu çocuğun diyor, yazık evde diyor, bekler diyor. Aa, ne yapıyorum ya?
Ne oluyor be?
Götünü sildi ya.
Aha. Haklıyız. Kazanacağız. Bunlar şey mi? Oyundaki bug'ları mı protesto ediyorlar? İşçiyiz. Haklıyız. Karıştırayım ortalığı. Ateş ediliyor. Ateş ediliyor. Kimse takmadı lan.
Arkadaşlar bu arada yani atamı sevmeyen herkese boydan gireyim. Boy bir elli sekiz, teşekkürler.
Kız, abi etmeyin bak, sevdiceğinizle yok bu yayını izleyeceğim diye kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Direkt ayrılın ya. Allah Allah. Direkt ayrılın lan, ne gerek var ya madem kavga çıkartıyor. Gönder. Hiç kavga edilir mi ya? Böyle bir şeyden dolayı. Kavga etmen kuzum. Direkt ayrıl gitsin ya.
Şuradan uçsak. Ne oldu lan? Motor nereye gitti?
Ne oldu? Neye öldüm ben? Canım mı azdı benim? Ben can şeyine hiç bakmadım demek ki. Birincisi ben pistolle sıkmak istemiyorum. Ne oluyor? Aha. Cyberbug. Bu ne oğlum? Ne oynuyoruz biz? <laughs> Lan nasıl oynayacağım böyle? Aha düşmüşüz aşağıya. Lan böyle oynanır mı oğlum bu oyunu? Saçmalamayın ya.
İslam çıkar mı la bir eldiven?
Abi düşünüyorum ya. Hissettim. Baksana pembe memme geçiyor.
Of lan gene mavi gene mavi. Hiç olmuyor bu iş ya.
Sıkıntı yok abi. Mavi hava sonra pembiş.
Senin batman biraz doğalmış kardeşim. Çok battım diyorsun ya. Biraz şanssız gibisin sanki.
Evet abi.
Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar ya.
Ya şaka, şaka
Ne var? Dur geliyorum pardon.
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok, bize bir kahve getirsin. İki ay sonra ihalet. Yayındayım. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge.
Al var ya.
Ee, Güzel değil mi ya?
Evlilik güzel lan. evlen Be.
Vallahi evleneyim ben.
Evlen lan. Ne olur artık evlen ya. Ne olur artık o görümce topuzunu yapmak istiyorum. Ne olur ya. Tuğkan evlendi. Tuğkan evlen.
Devam.
Tuğkan
Ya seni yerim ben ya.
Selamun aleyküm kardeşim, sıkıntım var, çekerim emanetim bu. Ananı avradı, niye sıkıyor bu? Ben sıkmıyorum, ben sıkmıyorum. Ben sıkmadım. Ben sıkmadım, kendisi sıktı.
Merhaba, buradan geçebilir miyim?
Sence bir tavuk buradan geçebilir mi? Kodumun tavuğu. Siktir git.
Bekle lan buradan a**ım cücesi. Beyler gül koyayım.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar.
G T A'da ne yapıyorsun? Satıcının yanına geliyorsun. Adam birden böyle. Ha, ben satıcı mıydım? Yo, ben satıcı değilim ki. Şimdi sokakta yürümeye başlayacağım. Bütün G T A böyle değil mi arkadaşlar? Adam mesela içeceğini alıyor böyle. Arabayla yanında duruyorsun. Ondan sonra adam aynı şu şekilde, tamam mı? İçeceğini alıyor böyle.
Hayır, bu senin gidip bakabileceğin bir şey değil Sedat.
Aa! Yardım edin! Aşka!
Retard bir adamla evliyim ben.
Kaput çok sıcaktı, ondan öldüm galiba. Başka bir açıklaması yok yani.
Ah, I love this town. Ama şunu çok beğendim mesela, görüyor musun? Ucuzmuş da. <laughs> Kardeşim bana indirim yapar mısınız burada? iki yüz T L biraz çok da çünkü. <laughs>
Vallahi isteyerek yapmadım.
Oo! Kardeşim İstanbul trafiği mi ne bu? Abi trafiğe bak ya. Ya birader devam etsene. Birader. Oo abla. Devam et. Devam et. Allah Allah.
Spaceship and kills it. Yeah. Whoa!
Güzel.
Suat öldürmez Suat.
Ben aksini söylemedim.
Ölmem, ölmem, ölmem. Ben de geliyorum. Geldi, geldi, öldü, geldi.
Şunu başarabilecek tek insan benim herhalde ya.
Ben kapatıp açınca da düzelmiyor. Belki saat üçü geçtiği için oluyor olabilir, bilmiyorum. Ama ben bunu düzeltemediğim için oyunu tekrar indirdim. Yine düzelmedi. Dedim ki tamam, okey, bu bug'lı. Bak şimdi deniyorum. Oldu. <laughs> Televizyon bozulur. Mekanik çağırırsın servisi, televizyon çalışır ya, Allah kahretsin böyle Murphy kanununu.
Burada tanıdık biri var. Silent Hill nerede? Silent Hill nerede? Ha? Yapacağım mı? Sandviç yiyorsun anca. Silent Hill'i yap, Silent Hill'i. Silent Hill nerede? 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 Neyse onu korkutu bir daha şey yapmaz.
Nescafe mi?
Türk kahvesi.
Türk kahvesi değil.
Filtre.
Filtre kahvesi mi? Ama bak ağlamacı yok. Best of three.
Tamam aynen.
Tamam, best of three.
Sütlü lütfen.
Döver beni ya. Ne? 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 Ne oluyor?
Sodayı bıraktıramıyoruz abi, çok seviyor bu adam. <laughs> Şapşal.
Allah'ın gördüğünü kuldan saklamayacaksın. Tamam chat.
Altta poligon vardı değil mi? Onun sesiydi. Ananı avradının o neydi lan?
Dürürü dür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 ü dürürürürürürürürü push me and then just touch me till I can get my satisfaction. <laughs> Push me. <laughs> Gebereceğim, gebereceğim.
Şimdi penis bir, penis iki. Şimdi ha hakikaten bu sünnetli sünnetsizmiş lan. Haşa. Ya aslında bir şey diyeceğim. Ben bugüne kadar bir yararını görmedim. Başıma neredeyse hep iş açtı. Yani yok mu bir am...
Ee Ferit Bey, siz heyecanlı mısınız? Böyle bir yayın yaptınız.
Ben heyecanlıyım yani. E, Bu zamana kadar hep tek başıma yapıyordum çam ağaçlarımı.
Nasıl bir heyecan?
Zengin kalkışı yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşürüz. John gel oğlum böyle. Bekle. Otur.
Hadi ver.
Hadi görüşürüz chat.